Şekerleri gördük. Şimdi hücrede diğer bir makromolekül olan yağları göreceğiz. Yağlar yine uzun karbon ve hidrojen iskeletinden oluşuyorlar. Yani çoğunlukla hidrofobik, evet. Yağ zaten hidrofobik bir şey olarak hep zeytinyağını veriyoruz. Ama yağların hidrofilik bölümleri de var. Ve yağların önemli bir kısmının hidrofobik, bir kısmının da hidrofol-, hidrofilik olmasının çok önemli biyolojik sonuçları var hücrelerimizde. Hemen göreceğiz. Yağlara başlarken yağların alt ünitesi yağ asitleri. Önce yağ asitlerinden başlayalım. Şimdi yağ asitleri, burada bir tane karboksil, e, kafası var. Açıldığında şöyle olan, bir hidrojenini kaybettiğinde bu şekilde görünen. Daha sonra da C H iki şeklinde devam ediyor. N sayıda. Buradan da başka bir şeye bağlanabilir veya buradan bağlanabilir. Bu genellikle böyle upuzun bir zincir ve buradaki N sayısıyla isimlendiriliyor. Mesela karbon on sekiz tane karbonu varsa stearik asit. Yine on sekiz karbonu varsa ama bir tane arada double bond, çift bağı varsa oleik asit. Yani stearik asit, stearik asitte aksi belirtilmediyse eğer hep, e, tek bağ şeklinde. on altı tane ise de palmitik asit gibi bir ismi var. Bu on sekiz karbonlu iki yağ molekülünün arasındaki fark şurada gösterelim. Hidrojenin gitmiş, bir tane oksijen, bir ikinci oksijen ve şu her noktada karbonlar var. Şimdi double bond'un olduğu yerde yine bahsetmiştik belki hatırlarsanız, double bond bir düzlem haline getiriyor. Yani esnek bir yay yapısı iken bir plane, bir düzlem haline geliyor orası, o kısım. Ve burada da olan şey o. Düzlem haline geldiğinde burada bu çizimimde anlaşılmayan, şurada şu çizimle anlaşılacak olan şey, molekül giderken burada bir dönme yap-, dön-, dönüş yapıyor ve bu tarafa dönüyor. Ne önemi var? Çok önemi var. İnanılmaz. Bunun aynısı olan stearik asitte ise dümdüz indiği için bunu böyle düz çizgi olarak gösteriyoruz. Bu oleik asit. Eğer içinde bir tane bile double bond varsa buna doymamış yağ diyoruz.
Çok popüler bir konu biliyorsunuz, doymuş yağ oranı, doymamış yağ oranı. Ee, bütün fark işte bu double bond'dan geliyor. Bu ise bir doymuş yağ. Doymamış yağ ne demek? Buradaki karbonun bir, iki, üç bağı olduğu için C H iki şeklinde değil C H şeklinde duruyor. Yani bir tane hidrojeni var. Siz buna bu bağı kırıp bir hidrojen daha verebilirsiniz demek. Onun için doymamış. Yani hidrojenle doymamış. Doymuş doymamış derken hidrojenden bahsediyoruz. Evet. Hidrojene nebati yağ. Böyle bir şey duydunuz mu? Tabii ki duydunuz. İşte hidrojenlenmiş yağ. Yani doymuş hale getiriliyor. Doymuş hale getirilince çünkü ne oluyor? Daha katı halde oluyor sıvı olacağına. Veya tam katı olmuyor işte karışık olursa eğer. Çünkü bu buradaki double bond her şeyi değiştiriyor. Eğer çoklu double bond varsa, çift bağ varsa çoklu doymamış yağ asitleri oluyor. Çoklu doymamış yağ asitleri biliyorsunuz çok kıymetlidir. E, zeytinyağı özellikle çoklu doymamış yağ içerir. İşte onu içeren böyle reklam edilir. Çoklu doymamış yağ içeren e, ürünler diye. Bütün e, hikmeti buradan geliyor. Double bond'dan geliyor. Ama bunun ayrıca başka bir özelliği daha var. Bizim membranlarımızda böyle çift bağ olduğu zaman membranlarımız bizim yağ zincirinden oluşuyor. Orada bir boşluk oluşturuyor ve hacim artışına sebep oluyor. Ama bu konuyu membranlara geldiğimizde işleyeceğiz. Şimdi daha fazla bahsetmiyorum. Biraz heyecan olsun. Burada gördüğümüz bu tatlı molekül ise yine çok e, kullanılan, çok e, meşhur bir molekülümüz gliserol. Gliserol. El kremlerinin falan içinde var. Bakabilirsiniz. Bu bir gliserol. üç tane karbon. Bu taraflarında hidrojen. Bu taraflarında birer oksijen var. Şimdi bunun gidip bu, bu oksijenler aslında aynı zamanda şunun bir parçası. Yani şu burada olduğunu düşünün. Sonra buradan karbonları ekle. E, bu karbonların da şurada double bond oksijenleri var. Şu yani. Bunu yaptık. Bunu da koyduk. Şimdi bu böyle uzayabilir. Bu da böyle gidebilir. İşte bu da böyle gidip burada bir double bond'u olabilir falan. Böyle bir molekül. Hayali bir molekül değil. Bu bizim vücudumuzda çok bulunan bir molekül e, birleşimi.
Üçlü yağ asidi. Triasilglycerols. Evet, böyle bir ismi var. Üçlü yağ asitleri. Bir tane gliserol molekülü, sonra üç tane de yağ asidi buna ekleniyor. Bunlar yağ asitleri. Üç yağ asidi birbirinden aynı da olabilir, birbirinden farklı da olabilir. Buna aynı zamanda trigliserit de deniyor. Trigliserit. Üç tane gliserole bağlanmış bir şey. <laughs> Trigliseritmiş. Evet. Bakalım başka ne var? Ah, çok güzel. Şimdi hücredeki yağlara gelmişiz. Hücre zarındaki yağlar. Hücre zarı e, çizelim. Hemen bir hücre zarı çizelim. Yağlar deyince hep hücre zarından bahsetmek durumunda kalıyoruz. Çünkü e, hücre zarında yağların çok büyük bir fonksiyonu var. Şimdi bizim hücremiz bu. Çift zarı var. Hatırlarsak çift zardan oluşuyor. Bu da çekirdek olsun. Hı. Bu membran çift katmandan oluşuyor ya. Bu çift katmanı şey değil yani iki tane böyle kağıt üst üste durmuş gibi bir şey değil. Tamamen yağlardan oluşan ve bizim hani gözle görünce çift katman diye söylediğimiz bir şey. Aslında çok sağlam bir yağ tabakası var orada. Bu hücredeki yağları genellikle şöyle çiziyoruz. Böyle. Şunu büyüteyim. Buraya çizdiğim şey şu. Ve bu bütün membran boyunca devam ediyor. Bunun şöyle devam ettiğini düşünün. Membranımızdaki double bond bundan oluşuyor. Peki bu nedir? Bu şurası hidrofilik head denen hidrofilik başlık. Burası da hydrophobic tail. Daha küçük yazsaydım, evet farkındayım. Hydrophobic tail, hydrophilic head. Yani suyu seven kafa ve suyu sevmeyen kuyruk şeklinde.
Bunun önemi nedir? Çünkü hücrede burası su, burası da su ama buranın içi hidrofobik olmak zorunda. Niye? Çünkü kontrollü geçiş sağlamak zorunda membranımız. Hani membran bütün molekül geçişlerini, bütün su geçişini bile kontrol etmek zorunda ya. Burası da hidrofilik bölüm, hidrofobik bölüm içi. Şurası hidrofobik. Peki bunun yapısı nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Genellikle bunun şu kafa kısmında önce bir değişken kısım oluyor. Değişken kısım, bunlara geleceğiz tabii ki. Sonra burada bir meşhur fosfat grubumuz var. Bu fosfat grubundan sonra yine az önce gördüğümüz gliserol var. Sonra da iki tane fatty acid chain var. Az önce gördüğümüz fatty acid chain'lerden. Bu fatty acid chain'ler, yani yağ asitleri çift bağlı da olabilir, tek bağlı da olabilir. Ve bu işte yine bu membranın nasıl davranacağını etkileyen bir şey. Burada çift bağlı olursa böyle bir kik şeklinde oluyor. O zaman daha fazla yer kaplıyor. Bunların genel ismi, yani bu membrandaki yağ asitlerinin şu, e, bu bileşenin adı fosfolipid. Neden? Şurada fosfat var. Burada da lipid var. Fosfolipid. Buradaki değişken de pek çok grup olabiliyor. Yine bu değişkenler su tarafına baktığı için içeriye ve dışarıya, hücrenin içinde ve dışında hücrenin etkileşimlerini etkileyecek şekilde, e, etkilemesine sebep oluyorlar. Bu yapı değil ama bu yapıya çok benzer yapılar. Aslında bu da öyle bir yapı. Bunlara misel deniyor. Fosfolipidler bir araya geldiğinde, hani hidrofobik kuvvetten bahsetmiştik. Bir arada böyle dursalar mesela her yer su. Sudan kaçamayacaklar, değil mi? Şuraları da suya temas edecek falan. Şimdi buralar okey ama buralar hidrofobik. E oraları da kapatması lazım. Ne yapacak? Şöyle bir yapı yapmaya başlayacak. Şimdi bunu yaptığında sudan kaçtı. Çünkü buralar suydu. Ama şu arada su kaldı. Yani orayı vakumlayamayacağına göre bu da olmadı. O zaman yapabileceği en iyi şey işte bu membrandaki gibi bir sistem oluyor. Yani şöyle Hızlıca çizmeye çalışayım. İçinde de hidrofilik head'ler var. Aralarında da hidrofobik tail'ları var. O zaman suyu içeriye aldıklarında ve dışarıda olan su tamamen sadece hidrofilik kafalar suya değmiş oluyor. Hidrofobik kısımlarda işte hidrofobik kafa. Burada ders anlatıyorum diye sinirleniyor. Sinirlendiği için bağırıyor. Evet, Pepe. Evet, Pepe bu. Canım ayıp ol ama çok ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor izleyicilerimize. Böyle olmaz. Misel oluşturarak kendisine suyun içinde bu şekilde davranıyor. Ve membranın oluşumu da aslında bu prensiple aynı. İçerisi de su, dışarısı da su olan ama lipitle kaplı bir ortam. Şimdi eğer bunun üzerine bir de değişiklik olarak şeker eklerseniz, ki bu hücrelerde yine çok bahsetmiştik şeker kısmında antijen görevi görüyor diye. Buna da glykolipid diyoruz. Şimdi sıra nükleotitlerde. Nükleotidler D N A ve R N A'nın, yani hücrede bilgiyi kodlayan moleküllerimizin içindeki, e, yapı taşları diyebiliriz. E, onları biraz tanıyalım hemen. E, şimdi önce bazlarımız var. Bu bazlara azotlu bazlar deniyor bazen. Nitrogenous bases diye geçiyor. Sebebi şu: altı karbonlu bir halkayı düşünün. E, halka yapısını düşünün ve altı karbon olduğunu düşünün. Bunun içinden iki karbonu çıkarıp yerine azot koyuyoruz. Ve bu iki azotu da birbiri ardışık koymuyoruz. Bir karbon atlayarak koyuyoruz mutlaka. Burada bir azot var, karbon, azot var. Böyle tek halkalıysa, iki azotluysa bunlara pirimidin deniyor. Pyrimidines ve çeşitleri urasil, sitozin ve timin. Urasil, sitozin, timin. Hep ne ile bitti gördüğünüz gibi. Yani birazdan çünkü timidin diye de bir şey var. Mesela onun gibi değil. Şimdi iki tane halka düşünelim bu sefer de. Birinde beş karbon, birinde de altı karbon var. Ve birbirlerine bağlılar. Bunlarda da yine her halkada iki tane azot koyacağız. Yine ardışık azotlar koymamız lazım. Yani birden fazla karbon olabilir ama iki azot peş peşe gelmeyecek. Bu da dört azot molekülü, iki tane halkası var. Bunlara da pürin deniyor. İki çeşidi var. Adenin ve guanin.
E, nitrojene bazlar tamam. Bu kadar. Zaten çok fazla çeşidi yok. Şeker. Bu, e, nükleik asitlerde kullanılan şekerler var. Ama, e, varyasyon göstermiyor. Sadece iki çeşit şeker kullanılıyor. Eğer R N A ise riboz kullanılıyor. D N A ise de deoksiriboz kullanılıyor. E, şekerleri aslında çok basit yapıda. Glukoza çok benziyor. Göreceksiniz burada bir C H iki O H grubu var. Burada bir oksijen var. Hani double bond kırılıp, e, halka haline geliyordu. Ama altı karbon, bir, iki, üç, dört, beş karbonu var. altı karbon değil, beş karbonlu. Şimdi burada iki tane hidroksil var. Deoksiriboza gittiğimizde ise hidroksillerden bir tanesinin oksijeni yok. İsim oradan geliyor. D çıkarılmış demek. Oksi, oksijen. Deoksiriboz. Oksijeni çıkarılmış riboz. Bu kadar basit. Aslında çok karmaşık bir isimmiş gibi görünüyor ama. Bunların R N A ve D N A'nın açılımını da hatırlarsak ribonükleik asit, deoksiribonükleik asit. D N A ve R N A'nın açılımı da bu. Şimdi bir bazı bir şekere bağlarsak bunun adı nükleozit oluyor. Ve bu nükleozitler buradan sırayla işte adenin, adenozin, guanin, guanozin, sitozin, sitidin, urasil, üridin ve timin, timidin haline geliyor. Bunlar çünkü bazen kullanılıyor. Hatta çok sık kullanılıyor. Neden hani timin demiyoruz, timidin diyoruz derseniz bu baz hali. Bu üzerine şeker eklenmiş hali. Sonra şeker ekledik baza. Bir de fosfat grubunu eklersek, fosfat grubunu görmüştük. O zaman nükleotit oluyorlar. Şimdi bir fosfat şekere bağlanıyor, şeker de baza bağlanıyor. Yani şurada bir fosfat grubu var. Bu şuradaki karbondan şekere bağlanıyor. Böylece buradaki halka yapısı aşağıda kalıyor. Ve bu da şuradan azotların bir, e, azot, e, bazların bir azotuyla bağ yapıyor. Azotla bağ yaptığı için buna N-glycosidic bond deniyor. Yani azota bağlı glyko, şeker bağı. Azottan çıkan şekere bağlanan bağ demek. N-glycosidic bond.
Ee, şimdi bu ne demiştik? Nükleik asitlerin parçası. Evet, nükleik asitlerin parçasına e, nükleotit diyoruz. Hani nasıl glikojenin yapı taşı glukozdu, nükleik asitin yapı taşı da nükleotit oluyor. Peki buradan nükleik asit nasıl oluşacak? Şimdi hemen onu görelim. Ben burayı sihirli bir şekilde silip tekrar sihirli bir şekilde yazacağım. Nükleik asitler nükleotit altyapısından oluşuyordu. Nükleotitlerin birbirine bağlanmasından oluşuyordu. Şimdi bir nükleotit neydi? Bir tane fosfat grubu, bir tane şeker ve bir tane de bazdan oluşuyor. Bu şekerin deoksi mi yoksa normal riboz mu olduğu fark etmiyor. Çünkü e, burada bir değişikliğe yol açmıyor. Hatırlarsanız deoksi olması şuradaki hidroksille alakalıydı. Şimdi bu şekeri e, numaralandırırsak nasıl numaralandırmıştık? Şekerler bölümümüze gidersek orada vardı biraz. Numaralandırması çok önemli değildi. Çok üzerinde durmamıştık ama mesela şimdi burada nasıl numaralandıracağız? bir, iki, üç, dört ve beş. Yani birinci karbon burada, beşinci karbon da burada. Yine bunu bilmenize gerek yok saatin ters yönünde numaralandırdığımızı. Bunu hatırlamanıza belki gerek yok ama hatırlamanız gereken bir şey. Sentez her zaman beş üstünden üç üstüne gitmek zorunda. Bütün enzimlerimiz bu şekilde çalışıyor. beş üstünden üç üstüne sentezleniyor. Bu kitaplarda çok geçer. five prime end to the three prime end diye ve bunun ne olduğunu anlamak biraz zor gelebilir veya anlamsız gelebilir. İşte o üç ve beş sayıları şuradan geliyor. Bu üçüncü karbondan fosfat bağlanıyor. Yukarıda da beşinci karbondan bağlanıyor. Yani fosfat beşinci karbona bağlanıyor. Bazlar bu tarafta kalıyor. Daha sonra aşağıdaki gruba da üçüncü karbondan bağlanıyor. Bunun beş üstünden üç üstüne gitmesinin altındaki mantık bu. Bazen de beş üstü fosfat ucu, üç üstü O H ucu denir. Neden? Burada hatırlarsak deoksi de olsa, riboz da olsa her zaman bir hidroksil grubu var. Burada da bir fosfat grubu bağlanmış durumda. Şimdi bu nükleotitleri nasıl ekleyeceğiz? Yani bir polimeraz sentez yapan enzim nasıl ekliyor? Nükleotitler hazır halde olması lazım. Yani bunu birbirine bağlayan polimeraz değil. Bu nükleotit e, monomer olarak bu şekilde eklenmesi lazım. Fosfat, şeker, baz.
Birinci ünitemiz. İkinciye bağlanırken yine fosfattan bağlanıyor. Şimdi buradaki şeker ve baz, buradaki şeker ve bazla hiçbir etkileşimi yok. Aralarında bağ yok. Bağ tamamen fosfattan şekere, fosfattan şekere doğru devam ediyor. Ve burası beş üssü olmasının sebebi bu en üstte ise üç beş numaralı karbona bağlandığı için. Burada da eğer burada sona eriyorsa reaksiyon, bu bin tane, bir milyon tane nükleotitten oluşsa da sonuçta en sonda bir nükleotit kalacak. Neden en sonda bir nükleotit kalacak? Çok önemli tabii. Doğru bir soru. Ökaryotların genomları lineer halde. Tek zincirli de olsa, çift zincirli de olsa. O yüzden bir başlangıç ve sonu olmak zorunda. Halbuki bakterilerin ve bazı virüslerin halkasal halde. O zaman bir başı ve sonu olmuyor tabii. Hatta onlar da iki yöne de devam edebiliyor. Ama lineer halde ise o zaman bir başı sonu olduğu gibi bir yönü de olmak zorunda ve bu yön hep tek tarafa. Şimdi fosfat, şeker, fosfat, şeker dedik. Buna bu yüzden fosfat şeker iskeleti deniyor. Phosphate sugar backbone. Backbone denmesinin sebebi bu. Ve bazlar hep içeride kalıyor. Yani bu bir R N A ise, tek zincirli ise fosfat şeker bir tarafta, bazlar da böyle sanki çıkmış gibi oluyor. Ama eğer çift zincirli ise, bir D N A molekülü ise o zaman diğer zincir de bu taraftan geliyor. Fosfat ve şekerler dışarıda ve bazlar tam ortada kalmış oluyor. Döndüğü zaman bazları ortaya yerleştirmiş oluyor. Ve sentezimizi hep bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu fosfat ve şekerin tipi değişmiyor. Çünkü bu bir R N A ise hep aynı ribozu bağlayacak. Bu bazlarda bildiğimiz dört çeşit bazdan bir tanesi olacak. dört, aslında beş tane var ama urasil ve timidin birbirinin yerine kullanıldığı için dört çeşitten herhangi birisi olacak içeride. Şimdi bir de nükleik asit, D N A ve R N A dışında hücrenin kullandığı başka moleküller de var. Hücrede çok sık kullanılan. Mesela çok, e, enerji kaynağımız A T P, bu adenozin trifosfat. Şimdi bunun adı nereden geliyor? Artık daha mantıklı gelebilir. Çünkü biz mesela bu bir nükleotitti ama fosfatını ayrı düşüneceksek, çünkü trifosfat diye belirteceksek, baz ve şeker birleşince neydi? Adenozin oluyordu. Yani adenin Bir baz şekere bağlandı, adenozin oldu. Ona da trifosfat bağlandı. Yani aslında bu D N A'dakine çok benzer bir yapı. Mesela bu adeninse, bu da şekerse burada yalnız üç tane fosfat olacak ve bu tek başına bir molekül olarak hareket ediyor. Bunu bu şekilde alırsan ve adenin varsa ve kendi başına bir molekül olarak davranıyorsa adenozin monofosfat, A M P. Bu da çok kullanılan bir molekül, hücre içi moleküllerinden. Mesela şöyle bir şey olabilir. D A M P. Bu da deoksi adenozin monofosfat. O zaman neymiş? Adenin bağlanmış. Buraya deoksiriboz bağlanmış. Buraya da tek fosfat bağlanmış. Böyle çözümleyebiliyoruz artık. Nükleotitlerin nasıl yapıldığını bildiğimiz için. Bu konuyu burada bununla bırakıyoruz. Çünkü D N A ve R N A konusuna çok yakında geleceğiz. O zaman zaten D N A'nın ve R N A'nın kendi özellikleri içinde bunları tekrar edeceğiz hepsini. Kim kime nereden bağlanıyor ve nasıl sentez ediliyor diye.